Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler. Bu sacların anlamı ne? Bu sacların anlamı Yavuz Türk mahallemizde bir parselimiz daha kentsel dönüşüm alanına alındı. Ama biz diyoruz ki 2500-3000 metrekare arsaların üzerinde artık kentsel dönüşümde 3'te 2 çoğunluğa son verdik. Gönüllü dönüşüm. Biraz sonra anlatacağız. 3289 metrekare olan bu parselde sadece 3 tane ev vardı. Bir tanesi anlaştı, 2 tane kardeşimiz bekledi. Sayın Başkanımız ne yaptı? Gönüller kırılmasın diye, onların da gönlü olsun diye bu kadar zaman bekledi. Ben inanıyorum ki Üsküdar'ın ne kadar hisseli parselinde arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa, Üsküdarlı yöneticilerimiz, Sayın Başkanımız şunu gördü. Artık 3'te 2 çoğunlukla kentsel dönüşümün hemen hemen imkansız olduğunu gördüler. Şimdiki gönül nedir? Şimdiki isteğimiz gönüllü dönüşüm, gönüllü ifraz. Kim ki parselinde bina sahipleri olarak 1500-2000 metrekare bir araya gelebiliyorlarsa biz o parseli ifraz ediyoruz kardeşlerim. Bir, önce müteahhit firma buluyoruz. Müteahhit firmayla anlaşmalar yapıyoruz. Ondan sonra parselimiz ifraz oluyor. Burada Yavuz Türk mahallemizde hemen gördüğünüz şu parsel 1027 ada 2 parsel. Bu parselin de ifrazı gerçekleşiyor. Ama biz istiyoruz ki buradaki kardeşlerimiz, kentsel dönüşümü isteyen kardeşlerimiz bina sahipleri olarak bir araya gelin. Emlak uzmanını arayın. Toplayalım. Kimler kimlerle birlikte olmak istiyorsa parselimizi öyle ifraz edelim. Bakın, Sayın Başkanımız bir devrim gerçekleştirdi. Ne yaptı? 1664 ada bir parsel tam 206 bin metrekare. Sayın Başkanımıza dedik ki rey sende, rey sen böl. Sadece çürük bir binayla parseli ifraz etti. Peki ne yaptılar şimdi? İfrazın iptali için davalar açıldı. Zaman kaybedeceğiz. Ne diyoruz? Gönüllü dönüşüm, gönüllü ifraz. Bundan sonra Üsküdar'ın 16 mahallesinde hangi parselde olursanız olun ben gönüllü dönüşümden yanayım.